Öğrenci üniversiteyi bitirdi. Master'a başlamaya karar verdi.
Tamam.
Not ortalaması düşük olabilir. İngilizce seviyesi istediğinin bir tık altında olabilir. Okuduğu bölümü, örnek veriyorum, business okumuştur. Ama finans yapmayı düşünüyordur. Ya da işte biraz daha farklı bir bölüm okumayı düşünüyordur. Pre-master o istemiş olduğu bölüme veya iyi, sıralaması çok daha yüksek olan, daha zor kabul eden bir üniversiteyi hedefine koymuştur. Planları o yöndedir. İşte o noktada o master'a başlamadan önce o master'ın altyapısını toparlamaya yönelik programı pre-master programlarıyla alır.
Tamam.
Öğrenci gider, nerede eksiği varsa aynı foundation programında olduğu gibi diyelim ki yani mühendislik, business okuyacak.
Evet. Bak işte.
Mühendisliği bitirdi, business okumayı düşünüyor. Mühendislik dersleri içerisinde business çok fazla almadığı belli. Transkribine bakıyorlar çünkü. Diyor ki o zaman gel biz sana bir pre-master yaptıralım. 3 ay, 6 ay, 9 ay süresine bağlı olarak.
Tamam.
Ve orada business'ın derslerini direkt almaya başlıyor. Ama tabii ki muhakkak ki İngilizcesi de hangi seviyedeyse ileriye taşınıyor.
Onu da evet.
Tabii.
Tabii ki.
Ve ardından da master'a başladığı zaman, çünkü master çok daha kısa süreli bir program.
Hı hı.
Dolayısıyla onun Eylül ayında başlayıp Haziran ayında bitmesi çok hızlı.
Evet.
O not ortalamasını da yüksek tutması için pre-master gerçekten de iyi hazırlıyor.